Geldiniz. Bugün Neoplan var altımızda gördüğünüz gibi. Çalıştıralım. Evet. Şöyle ışıklarımızı falan yakalım. Heh. Kazasız belasız şu garajdan çıkabilirsek bugün valla iyi olacak. Hemen kendi televizyonumun sesini kapatayım. Sesler birbirine girmesin. Şöyle çıkarsak sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Evet. Bugün dedim şöyle bir otobüs modu yapalım ya. Şöyle bir gezelim gidelim bakalım nerelere gideceğiz, ne yapacağız. Talais'teki garajımdan çıktım bugün arkadaşlar. Şöyle hem güzel bir gezinti olur bizim için. Çarpışmazsak kimseyle inşallah. altı ileri bir geri manuel şanzıman olarak debriyajda dahil olmak üzere kullanıyorum G yirmi dokuzu. Bilmeyen arkadaşlar için. Ee, onun dışında Instagram'da on bin takipçi olduk arkadaşlar. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Ya Peugeot atlama işte önüme ya. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Destek sağlayan, herkes için sağlayan sağlamayan hepinize çok teşekkür ederim. <clears throat> Konuşamadım ya. Bu kamera ağzımda ya devamlı. Konuşamıyorum rahat rahat. Kafa aparatı yaptık. Videolar yoğun zorluk şartları altında gerçekleştiriyorum arkadaşlar. <laughs> Hani kusura bakmayın. Hı. Neoplan bir şey bir şeydi adı ama unuttum, onu ben yazarım başlığa. <laughs> Otobüs modu yani kısacası. İlk defa kanalda otobüs modu yapıyorum. Çok güzel. Beğendim yani, güzel oluyormuş. Sanal aynamızı açtım sağ taraf için. Solda zaten aynayı güzel konumlandırmışlar. Öyle çok yüksekte değil yani, rahat görüyoruz. Onu da çok beğendim. Soldan tır geliyor. Bizi biçecek mi, ne yapacak? Heh, yol verdi, sağ ol. Retarderi bir kademe açıyorum. Ee, ben duymayacağım fakat siz duyacaksınız. O güzel sesi duyun diye oyunun seslerini çok açtım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Görüntü çok güzel. Biraz eski bir otobüs sanırım. Aslında dışarıdan gayet yeni bir duruyor yani. Fakat ne bileyim içeriden biraz eski geldi bana. Ama güzel yapmışlar. Mod yapımcısının isimlerini bilmiyorum. Hepsinin emine, eline emeğine sağlık. Gayet başarılı. Ben bugün niye konuşamıyorum ya? Allah Allah, ben bugün konuşamıyorum arkadaş. Abi yaylanmayı görüyor musunuz? Efsane ya. Harika. Aha döneceğiz, dur. Kaçırma kaçırma kaçırma. Kabin animasyonlarını kısmak lazım sadece. İnanılmaz tepkiler oluyor. Gazı veriyorum, en arkaya gidiyor falan. Verdin mi? Adamsın sen. Ama istop ettiriyorsunuz bak. Heh.
Hadi. Evet. Sağ salim çıktık. Kar modumuz aktif arkadaşlar. Fakat kar yağmıyor. Kar yağmıyor fakat kar modu aktif yani. Sıkıntı yok. Ee, karı açalım hatta ya. Kar yağsın arkadaş. Karlı bir otobüs seferi yapalım. Kaza yapacağız ya. <laughs> Oyun e, farkındayım. İnanılmaz takılmalar yaşanıyor şu anda. Kusura bakmayın arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Heh. Evet. Bundan sonra Forza Horizon videosu da gelecek, haberiniz olsun. Ama ben stop ettirmiyorum bak şu an. Kendi stop ediyor yani. Kalkışta biraz sıkıntılı arkadaşlar. Zorlanıyor yani. Neyse. Oh, trafiğimiz full ya. Onun da kasma etkisi yaratıyor tabi. Bakalım bugün kurtarabileceğiz mi buradan? İlerlerlerse. İki kişi var önümde ya. Hadi oğlum. Hadi. Hı. Ha gayret. Burnunuzu çıkarın. Vallahi yapıştım arkana. Hı. Evet arkadaşlar, kar yağışımız etkili bir şekilde başladı. Silecekler görüyorsunuz güzel çalışıyormuş. Beraber gördük. Fakat biraz daha sol kısmı <laughs> silse iyi olurmuş. Biraz fazla kısa kalıyor. Neyse. Sıkıntı yok. Karlı bir sefer yapıyoruz. Ee, herhangi bir yere gitmiyorum açıkçası. Ama bakarız yani. Nereye kadar gidersek gideriz. Sıkıntı yok. Çok iyi bir görüntü ya. Yani gerçek bir sefer yapıyormuşum gibi bir his yaratıyor şu anda. Soldan devam edelim bakalım. Dördüncü viteste dip gaz yapıyorum şu anda ve gitmiyor. Hani biraz daha devirli kullanmak lazım bu makineyi anladığım kadarıyla. Yani birazcık şey, atmosferik araba gibi çalışıyor yani, devirlendireceksiniz bunu. Sıkıntı yok, devirlendiririz. Bu arada beş dakika olmuş videoya başlayalım. Ne ara beş dakika oldu? Şu an şaşkınlık içerisindeyim cidden. Ne ara altı dakika oldu ya? Allah Allah. Demek merkezden çık, otoyola bağlan falan uzun sürüyor yani.
Şu anda bir sıkıntı yok. Kar moduyla gayet güzel tatlı tatlı ilerliyoruz. Silecekleri bilerek yüksek hızda açmadım. Öyle iki üç saniyede bir dönüyor sanırım. İlk kademede yani. Retarderimiz de birinci kademede otomatik gazı bırakınca yanıyor. Bu tuşlar çalışmadığı için. İnşallah şöyle sağ bir retarder kol almayı düşünüyorum yani. Ama ilk başta tabii ki de şu monitörü değiştireceğim. Ee, oda vlogunda bahsetmediğim bir şey yok ama oda vlogunu, bu videoyu izleyip oda vlogunu izlemeyen arkadaşlar illaki oluyor. Özellikle yeni gelen arkadaşlar ya da bu videoyla beni tanıyan arkadaşlar için söyleyeyim biraz. Direksiyon şu an nereden baksanız vites dahil olmak üzere dört bin beş yüz beş bin lira arası değişiyor. Ee, G dokuz yüz yirmi üç çıkmış. Bu yeni direksiyon oluyor artık. Bunun bir yenisi oluyor arkadaşlar. Artık G yirmi dokuzun da bir üstü Logitech direksiyon var. Hani çıktı yani, haberiniz olsun. Şöyle vitesimizi de üçe attık. Bayılıyor yoksa. Biraz da sol şeritten gidelim bakalım basa basa. Yol güzel. Neyse. G yirmi dokuz uçmuş abi. Ben bu direksiyonu çok sordular bana çünkü abi sen kaç paraya aldın diye. Ben arkadaşlar bu direksiyonu bin üç yüz doksan dokuz liraya sıfır MediaMarkt'tan aldım. Ama ne zaman aldım? iki bin on beşte aldım. Yani işte kurlar değişti, piyasa değişti, o oldu, bu oldu, kriz çıktı, ıvır zıvır derken bunların fiyatlar da uçtu tabii ki de. O şekilde yani hani piyasa maalesef her şey uçtu yani, bunlara dahil olmak üzere. Şu anda gerçekten bir bunu hobi olarak kurmak zor yani, çok zor. Çok çalışmanız lazım veya üstün bir insan olmanız lazım, öyle diyeyim. Hani ama eskiden böyle değildi. Hani aklınızda böyle bir plan yapıyordunuz. İşte ben bunu alayım ya. Aa bak bu adam çekiyor bunu. Benim de hoşuma gitti. Ben oynarım ya bunu. Boş vakti olan adam bunu böyle düşünüyordu. Ne bileyim, ayın on beşinde gidiyordu, alıyordu bunu yani. Örnek veriyorum. Öyle diyeyim. Sağdan gidelim bu arada, otobandan. Heh. Evet yani bu şekildeydi. Vitesiyle beraber yaklaşık bin altı yüz bin yedi yüz liraya mı ne kapattım diye hatırlıyorum yani, yanlış olmasın. Çünkü şöyle bir durum var. Bu ilk çıktığında arkadaşlar ben bunu aldım ya. E, bin dört yüz liraya bunu kapattım işte. Sadece direksiyon aldım. Vites ayrı satılıyor biliyorsunuz. Aldım işte. Baktım güzel direksiyon. İşte şu tuşları sarmadı beni. Arkasındaki vitesler. Dedim bunun debriyajı var. E, vitesini de almak lazım. Gördüğünüz gibi vitesi de güzel yani. Yaklaşık bir iki üç ay sonra, yanlış olmasın üç dört ay da olabilir yani, iki çok az. Daha fazla oynadım diye hatırlıyorum çünkü. Neyse.
Vitesini de almaya karar verdim, aldım. Vitesi de dört yüz lira. Yani nereden baksanız direksiyonun üçte biri. Neyse. Bir güç onu da aldım. Dedim e sistem tamam. Artık direksiyon da var, vites de var, ne kaldı geriye. Ama öyle değil işte. Bunun daha oyunları var. Oyunun D L C'leri var. Euro Truck'tan bahsediyorum. Yani bu biraz, e, masraflı bir hobi, haberiniz olsun. E, bu işin içine girdikten sonra neler değiştirmeniz gerekiyor ben söyleyeyim. Bilgisayarınız yoksa zaten bilgisayar alacaksınız arkadaşlar. En başta. Yani kesinlikle şu hata yapmayın. Ben abi ben direksiyon alayım bilgisayarı hazırlarım falan. Öyle bir şey yok. Bunu aldın mı işler sarpa sarıyor. Niye? Bunun oynattığı oyunlar güçlü oyunlar. E şimdi bak Euro Truck diyoruz. yirmi F P S alıyorum yani. Oh durduk. Vallahi giriyordum ha. Şey yapabilir miyiz acaba? Şuradan çıkabilir miyiz? Anam. Aynayı maynayı gördüm yok ha. Hadi bana bir yol verin ya. Dur sinyalimi de yakayım. Bana bir yol verin. Muhabbete daldık bak. Kaza oluyordu. Adamın dibisin sen. Eyvallah. Neyse arkadaşlar. Ne diyordum ben? Ne diyordum? Heh. Yani pahalı bir hobi. Şu, şu devirde maalesef öyle yani. Ivırları zıvırları bir sürü oyun alıyorsunuz. Mesela benim sistemi biliyorsunuz. Şu öndeki tablet şu an üç bin lira falan ve bu tablette ben hız göstergesi olarak kullanıyorum. Şu an açık değil. Daha çok yarış oyunlarında falan kullanıyorum yani. Şimdi benim de daha değiştirmek istediğim fakat değiştiremediğim birçok şey var. Ne var mesela? Bir ekran, iki bilgisayar. Yani ekran bilgisayar demek nereden baksanız on bin lira demek. Yani artık en ufak bir şey en az iki bin lira oldu, örnek veriyorum. Yani şu monitörün altmış F P S vereni yirmi iki inç altmış F P S bir monitör şu an bin beş yüz bin yedi yüz, kalitelisi iki bin lira. Maalesef bu hale geldik. Ee, İnşallah hayırlısı olur yani ülkemiz için. Bu ekonomi inşallah düzelir demekten başka bir şey diyemiyorum. Onun dışında seferimize devam edelim arkadaşlar. Bu şekilde otobüs modları gelmeye devam etsin mi etmesin mi, bunları da belirtirseniz, e, çok sevinirim arkadaşlar. Biraz daha profesyonelleşeceğiz tabii. Ne mesela? İşte D L C'lerin hepsini tamamladıktan sonra Türkiye haritası yüklemeyi düşünüyorum. Fakat korkmuyor da değilim yani. Şimdi Türkiye haritası yükledik eyvallah. Ben normal şartlarda bak şu an kar modu var. Trafik full. Full trafikte yirmi F P S alıyorum şu an. Sanki yirmi F P S sabitlenmiş gibi yani. Öyle bir sıkıntımız var. Artık hayırlısı diyorum. Dayıyı sıkıştırmıyoruz değil mi ya? Aynen dönecek o.
Biraz basayım, bu ne kadar gidiyor, ne yapıyor bir basalım ya. Dördüncü vites dip gaz yaptım şu an. Silecekleri ikinci kademeyi de açayım. Önümü göremiyorum hızlı gittiğim için. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Ölmeden gidersek inşallah. Aşırı güçsüz bir otobüs yalnız, onu diyeyim size. Yani oyunda böyle herhalde. Gerçekte daha iyidir diye düşünüyorum. Yani dip gaza rağmen fazla yavaş. Dip gaz olmasa diyeceğim ki hani normal. Biraz yavaş geldi bana. Önüme kim atladı benim, bak sinyalini görüyorum onun. Niye atlıyorsun önüme ya? Kaç kenara. Hı, kaçtı kenara. Selektörü yiyince çekildi. Sollamaya kalktı o da. Kalktın sollamaya da bizim hızımızı kestim be biraderim. Sana tampon yapmadım yani. Güzel. Yollar güzel. Havamız gerçek hayat gibi aynı. Karlı karlı. Bugün Aydın'da yaşıyorum ben biliyorsunuz. Bugün güzel bir soğuk vardı havada. Ee, hatta güzel yağmur yağdı. Maşallah dün, dün yağmur kesilmedi. Bereket ya. Kar yağsa keşke. Hani kar daha etkili olur tabii de. Barajların dolması açısından. Yine Allah'a şükür Aydın çok kurak değil ama kurak. Çok kurak değil ama kurak yani. Ne yağmurlar yağardı eskiden. Şimdi var ya, ooo. Sanki böyle ahmak ıslatan gibi yani. Hani hiç yağmıyor. Yağmur çiseliyor. Yani gök gürültüsü yok ya, öyle diyeyim size. Değişik. Hayırlısı ya. Sanırım bir dönem içindeyiz yani, böyle oluyor. İnşallah ekonomimiz olsun, iklimler olsun, her şeyimiz normalleşir, düzelir. Şu koronavirüs denen beladan da kurtuluruz. Aşılar falan işe yarar inşallah yani. Talismancım. Benim tır gitmiyor ya. Allah Allah. yüz on göremedim ben. Şimdi bayır aşağı basıyorum mesela. Bu talisman ne yapıyor ya karlı havada? Bir sağ bir sol. Allah'ın psikopatı. Hızlı geçiş mi o? Hayır. Yanarız. Hızlı geçişti. Yolcuları valla. Yolcuların kekleri, çayları döküldü hep. <laughs> Kusura bakmayın gari.
Vallahi arkadaşlar on beş dakika olmuş. Yemin ediyorum zamanın nasıl geçtiğini bilmiyorum. Çok keyif alıyorum çekerken, sohbet ederken. İnşallah siz de keyif alıyorsunuzdur. Ben bayılıyorum yani böyle seferlere. Euro Truck Simulator'da araç modu çekmedik. Ee, isterseniz araç modları da çekmeye başlarız. E T S iki multiplayer videomuz oldu biliyorsunuz. Bir önceki video. Bu videoyu da yarın izlersiniz büyük ihtimal. İşte hangi gün? Cuma gününe denk geliyor yani. Bundan sonra videoları saat sabah ona atmayı planladım. Ee, bir aksilik olmazsa bütün videolar o şekilde seyre-, seyredecek yani. Çünkü iyi oluyor yani, ne bileyim. Daha iyi oluyor. Şimdi okulları açıyorlar arkadaşlar biliyorsunuz. Ee, özellikle özel